Merhabalar, ben Rabia. Bugün Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında pH indikatörü deneyi çekmeyi planlıyorum. Deneyde kullanacağım malzemeler, indikatör olarak lahana suyu kullanacağım. Daha sonra yemek sodası, limon suyu, beyaz sirke, dezenfektan, maden suyu ve çamaşır suyu kullanarak bu maddelerin lahana suyuna nasıl tepki verdiklerini görmeye çalışacağım. Deneyimizin amacı bu saydığım malzemelerin asit mi baz mı bu derecelerini ölçmek. Asitler lahana suyuyla birleştiği zaman daha kırmızıya yakın bir renk alırlar. Bazılar ise lahana suyuyla birleştiği zaman daha maviye yakın, mavimsi renkler alıyorlar. Deneyime ilk olarak maden suyuyla başlamak istiyorum. Maden suyuna lahana suyu dökeceğim. Evet, mora yakın bir renk aldı. Çamaşır suyuyla devam edelim. Çamaşır suyu sarıya yakın, hatta sarı bir renk aldı. Yemek sodası deneyelim. Evet, yemek sodası mavi bir renk aldı. Sirkeye dökelim. Sirkeye döktüğümde pembe bir renk oldu. Dezenfektana dökelim. Dezenfektan mor bir renk oldu. Son olarak da limon suyuna deneyeceğim. Evet. Limon suyu da birazcık daha koyu bir pembe renk aldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farklı malzemelere lahana suyu döktük ve hepsi farklı farklı renk aldılar. Lahana suyunu bazik özellik gösteren sıvılara döktüğümüz zaman sarı ve mavi mor rengi alırken asidik özellik gösteren malzemelere döktüğümüz zaman pembe, kırmızı renk aldılar. Şimdi buna bakılacak olursam yemek sodası, dezenfektan, maden suyu ve çamaşır suyunun bazik özellik gösterdiğini, limon suyu ve beyaz sirkenin de asidik özellikler gösterdiğini söyleyebiliriz. Deneyimizin amacı zaten bu maddelerin asit mi baz mı, onun o ne olduğunu öğrenmekti. Evet, deneyimiz amacına ulaştı.